Merhabalar, Eczacı Tolga. Eczanemizde en çok karşılaştığımız durum son dönemlerde pandemi sonrası aldığımız kilolarla ilgili ne yapabiliriz? Ürün bulundururken, eczaneme ürün koyarken üç noktaya dikkat ediyorum. Birinci noktam, bir kere ürün kaliteli bir ürün olmalı. Verdiğim ürüne güvenmeliyim, verdiğim ürüne arkasında durabilmeliyim ve işe yaradığını bilmeliyim. İkinci nokta, bunu kolay kullanabilmeli verdiğim insanlar. Taşınabilir, çantada, cepte, arabada, koltukta, araba koltuğunda olabilecek bir ürün olmasıdır. Ürünü gördüğünüz gibi cebinizde, gömlek cebinizde, pantolon cebinizde çok rahat bulundurabiliyorsunuz. Üçüncü, kesemize de uygun olması lazım. Aşırı pahalı ürünler e, bu dönemde hepimizi sıkıntıya sokuyor. Bu ürünlerin üçünü birden bulabildiğimiz, araştırdığımız zaman ürünü White Kidney Bean Extract Complex'te bulduk. Eczanemize bu ürünleri koymayı tercih ettik. Dediğim gibi ürünün içerisinde beş tane gerçekten işe yaradığını bildiğimiz madde var. En önemlisi beyaz fasulye ekstratı. yirmi kilodan elde edilen bir ekstrat. Ne iş yapıyor dediğimiz zaman vücuttaki ghrelin hormonunu bastırarak tok hissetmemizi sağlıyor. İkincisi, yediğimiz karbonhidratları aldığımız hamur işi veya tatlılardaki tadı alabiliyoruz ama atılımında alfa amilaz enzimini bastırdığı için kolaylık sağlıyor ve emilmeden atılımını sağlıyor. Posa olarak çıkıyor. Üçüncüsü, yararlı bakteriler fazla miktarda var. Bağırsak floramız düzenleniyor. Sindirimimiz kolaylaşıyor ve bunu kullandığınız zaman belki kabızlık sorununuz bile çözülecek. Dolayısıyla tümünü içeren, aynı zamanda ben bunu şeker hastalarına rahatlıkla verebileceğim bir ürün aradığımda karşıma bu ürün çıktı. Bu ürünü eminim ki siz de seveceksiniz. İkinci aradığımız özellik neydi? Kullanım kolaylığıydı. Bir kere bu ürüne ilk defa siz dokunuyorsunuz. Öyle bir ambalajlama yapılmış. Şık, gayet güzel bir ambalajı var. Ürünler içerisinde otuz şase olarak var. Her birini çok rahat açıp kullanma şansına sahipsiniz. Her yere götürebilirsiniz. Devamında ise açtığınızda eminim ki o kokuyu duyacaksınız. Müthiş güzel bir çilek kokusu geliyor. Bunu yoğurtla, sütle, meyve suyuyla, her şekilde her ürünle kullanabiliyorsunuz. Bu da bize bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Üçüncü ürün, dediğim gibi ürünlerin uygun fiyatta olmasıydı. Bu ürünün satış fiyatı Amerika ve Avrupa'daki fiyatlara göre oldukça makul ve uygun. Ben düzenli kullanılan periyotlarda bu ürünün gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Düzenli bir kullanan kişinin sadece bununla beraber kalmayıp kutuda belirtildiği gibi takviye anlamında biraz düzenli spor, biraz küçük porsiyon, biraz uyku düzenindeki kalite ve biraz daha hareket artışıyla çok daha hızlı bir şekilde kilo vereceğine eminim. Bu ürünü almakla mahcup olmayacaksınız. Verdiğiniz paranın karşılığını alacağınıza bununla emin olabilirsiniz.